İyilik Bulaşıcıdır Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak Türkiye genelinde yüzlerce ihtiyaç sahibi, engelli, kimsesiz kardeşlerimize umut olmaya devam ediyoruz. İyilik Bulaşıcıdır Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak çocuk gülerse dünya güler ilkesine dayanarak iki bin yirmi üç yılında Ankara Mamak merkezli olarak derneğimizi kurduk. Dernek olarak faaliyete geçmeden önce de bireysel olarak yardımlaşma ve paylaşma geleneğimizi sürdürürken daha çok kişinin kalbine dokunmak adına faaliyetlerimizin de resmi olması için dernek olarak faaliyet göstermeye başladık. Derneğimiz zor durumda olan ailelerin erzak, sağlık, eğitim ihtiyaçlarını karşılamayı ilke edinmiştir. Saha çalışmalarımızda görüyoruz ki kiminin eşyası yok, kiminin elektriği suyu yok, beslenmesiz okula giden çocuklar var. Okuldan çıkınca anne babalarına yardım edip kö-, kağıt topluyor bu çocuklar. Sağlıklı yaşam koşulları mevcut değil. Gerçek anlamda bir lokma ek-, ekmeğe muhtaç insanların hayatları var. Evlatlarına mahcup olmasın hiçbir anne baba. Bunun için mücadele ediyoruz. Gönüllerimizle birlikte tüm ailelerimize ziyarette bulunup yapmış olduğumuz teyitlerimizle bize emanet edilen bağışları doğru yerlere ulaştırmak için çaba gösteriyoruz. Ne dersiniz, tanışalım mı? İyilik Bulaşıcıdır Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak yolu gözlenen, öylesine tanıdık, öylesine sizlerden olan biriyiz. Şehrin hangi sokağında, hangi çatının altında kim aç açıkta diye düşünür dururuz. Çocuklar gibi evlerin pencerelerine tırmanamayız ama daracık sokaklardan geçer, gönlü yaralı, kolu kanadı kırılmış ocağı tutmayan evlere ulaşırız. Bir çocuk gülsün mutlu olsun diye kılıktan kılığa gireriz. Kundaktaki süt bekleyen bebekler, hayatla tek başına bırakılmış yaşlılarımız bizi bekler. Birlikten kuvvet doğar, biliriz. Ufacık ayakları kocaman ayakkabıya mahkum edilen yavrularımızın, kınalı elleriyle çikolata kuyruğuna giren şeker kızlarımızın kimsesizliğini unutturmaya çalışırız. Belki kocaman bir delikanlı olduğunda bizi hatırlamayacak ama biz onların bakışını unutmayacağız. Beyaz gelinlikler içinde kuğu gibi süzülecek belki, biz ona şahit olamayacağız ama sımsıcak sevgisini kalbimizde hep taşıyacağız. Belki ileride plastik terlikleri yerine kösele deri ayakkabılar giyiyor olacak ama biz onu bu masumiyetiyle anacağız. O bizi unutsa da biz milletimiz için, yanan yüreklerimiz için aziz bayrağımızın gölgesinde karış karış ülkeyi araştıracağız. Kimin bize ihtiyacı